Merhaba arkadaşlar. Mobil uygulama eğitim videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda sizlere Pedes mobil uygulamasının içeriğini tanıtacağım. Önceki videoda kayıt olma ve giriş yapma adımlarını göstermiştik. Şimdi uygulamanın içinden, yani menülerden bahsedelim. Ekranda gördüğünüz sayfa uygulamanın ana sayfası. Burada çalıştığınız birim ve firma bilgilerini görebilirsiniz. Aylık özet kısmında fazla mesai ve eksik mesai bilgileri yer alıyor. Hemen altında ise bugünkü mesai saatiniz, en altta da yıllık izin gün sayınız gösteriliyor. Kısacası ana sayfada size özel tüm temel bilgiler bulunuyor. Şimdi sıradaki menüye geçelim. Mesajlar bölümü. Bu bölümde yöneticiniz tarafından gönderilen mesajları görebilirsiniz. Bir sonraki menümüz Q R bölümü. Burada giriş ve çıkış yaparken kullanacağınız kişisel Q R kodunuz bulunur. Bu kodu turnike veya cihaz ekranına göstererek okutabilirsiniz. Q R kodunuz her beş saniyede bir yenilenir. Ayrıca bu ekranda ekran görüntüsü veya ekran kaydı alamazsınız. Sonraki menü bildirimler bölümü. Burada hem yöneticinizin hem de sistemin size gönderdiği bildirimleri görebilirsiniz. Örneğin yöneticiniz size bir talep gönderdiğinde veya kapalı bir iş gününde mesaiye geldiğinizde burada bildirim alırsınız. Ana sayfadaki son menümüz ise profil bölümü. Bu sayfada üst kısımda kişisel bilgileriniz yer alıyor. Ayrıca burada birkaç önemli sekme bulunuyor. Puantaj sekmesinde hangi gün ve saatte giriş çıkış yaptığınızı görebilirsiniz. Mesaisiz bir günde çalıştıysanız o saatlerde burada listelenir. Mesai saatlerim sekmesinde haftalık çalışma saatlerinizi inceleyebilirsiniz. Taleplerim bölümünde yöneticinize talep oluşturabilir ve geçmiş taleplerinizi görüntüleyebilirsiniz. Şikayet, öneri sekmesinde yöneticinize geri bildirimde bulunabilirsiniz. Anketler bölümünde yöneticinizin hazırladığı anketlere katılabilirsiniz. Son olarak diğer menülerde oturum kapatma ve uygulamayı kapatma seçenekleri yer alıyor. Evet arkadaşlar, bu videoyla birlikte Pedes mobil uygulama eğitim serimizin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınızı yorumlar kısmına yazabilir veya açıklama bölümündeki e-posta adreslerimize gönderebilirsiniz. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. İyi günler.